Herkese merhaba, yeniden birlikteyiz. Bugün dudak tembelliği konusuna bakacağız. Dudak tembelliği toplumun %30'unda görülen sorunlardan biridir. Eğer dudak tembelliği sorunu çözülmezse konuşmanın tam olarak gerçekleşmesi de mümkün olamamakta. Genellikle sesli harfleri çıkarırken veya B, F, M, O, Ö, P, U, Ü ve V seslerini çıkarırken sorunlar yaşarız. Ama genelde sesli harfleri yanlış çıkarmaktan ya da eksik çıkarmaktan kaynaklı sorunlardan biridir. Yani A, E, I, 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 U, Ü gibi konuşursak yeterli bir biçimde çıkmayan sesli harfler konuşmamızı olumsuz etkileyecek ve bir süre sonra da bazı harflerin duyulmasına engel olacaktır. Bunun yerine A, E, I, I, O, Ö, U, Ü gibi dudaklarımızın şeklini vererek çıkarmamız gerekir harfleri. Bunları yaptığımız zaman sorunların büyük kısmını aşacağımızı ifade etmeliyim. Elbette yine dudaklarımızı çalıştırmamız lazım. Yani bu şekilde sıkma, büzme çalışmalarıyla dudakları rahat bir şekilde dudak tembelliğini engellemek için çalışmalarımızı gerçekleştirebiliriz. Yeterli olacak mı? Elbette olmayacak. Bunun yanında yapmamız gereken şeylerden biri de UX çalışması. Çok büyük faydasını göreceğinizi söylemeliyim. Yani U, X, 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 U, X gibi çalışmaları artırarak devam ettirmeliyiz. Bunun yanında yine dudak tembelliğini engellerken kalemli temrin çalışması yapmakta büyük yarar sağlayabilecektir. Kurşun kalem özellikle de köşeli olursa çok daha rahat bir şekilde bu çalışmayı gerçekleştirebiliriz kıymetli arkadaşlarım. Elime alıyorum ve bir metin sizlerle paylaşacağım şimdi. Bakalım nasıl okuyoruz? Önce kalemli bir şekilde okuyacağım, sonra kalemsiz devam edeceğim. Onu böyle karşılayacağımı, geçmiş hatıraları aklımdan nasıl sileceğimi sezinleyemezdim ki. Ya da ileride onunla ilgili fikrimin ne denli değişeceğini de bilemezdim. Çünkü onun hakkında hatırladığım bazı hakikatler vardı. O yarını düşünmeyen, geleceğe gülümseyerek bakmayan, saçını nasıl tarayacağını, arabasına nasıl benzin dolduracağını, bozulan akümülatörü nasıl tamir ettireceğini ya da seri bir şekilde nasıl değiştireceğini, cep telefonunu nasıl şarj edeceğini, nerede yemek yenileceğini, şurada burada nasıl davranılacağını, nasıl fıkra anlatılacağını bilmeyen, rakiplerine şefkat göstermeyen ama hayır da diyemeyen, hangi lisanı konuştuğunu, hangi evde ikamet ettiğini, ona hangi lakabın takıldığını ve hangi isimle çağrıldığını asla öğrenemeyeceğim bir mühendisti o.
Aslında entelektüel biriydi. Sait Faik Abasıyanık ve Hasan Ali Yücel eserlerini, günlük gazeteleri okumayı ihmal etmezdi. İyi eğitimliydi. Hacettepe Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra okuyacaklarının kendine yararı ya da zararı olup olmayacağını söyleyemeyeceğim. Fakat anlatabileceğim bir şey var ki o da bu biçare adamın maaş günü dahi hesap bakiyesine bakmaktan sanki bitap düştüğüydü. Evet değerli izleyicilerimiz, sizlerin de yapması gereken temel şey dudakların tamamen açılması. Eğer dudaklarımız eksik açılırsa harflerin tamamını çıkarmamız mümkün olmayacaktır. Sonrasında heceleri, sözcükleri yutarak konuşmaya başlarız ve bu da dudak tembelliği olarak karşımıza çıkar. Bunları engellemenin yolu da kalemli temrin çalışmaları yapmak, UX çalışmaları yapmak ve sesli harfleri özellikle olabildiğince dudaklarımızı açarak çıkarmaya çalışmak olmalıdır. Bunları yaptığımız zaman bu sorunun büyük oranında üstesinden gelebiliriz. Yine tekerleme çalışmaları da elbette bunun için faydalı olacaktır. Bir başka bölümde yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.